Lan Yeğiz, Yeğiz iki dakika Sasuke seni çağırıyor diyor odaya. Gel.
Kim çağırıyor?
Bir dakika gel, git de gel diye konuşmaya. Geliyor, geliyor, geliyor. Ben giriş yapıyorum, sen arkasına. Beni alsalar, ipe koysalar.
Allah abi.
E Sasuke.
İpi alsalar, Yiğit abiye soksalar.
Al işte.
Bak, beni alsalar, ipe koysalar. Hemen gir.
İpi alsalar, Yiğit abiye soksalar.
<laughs> Lan şşş, oğlum bak çocuk polisi bastırtma şimdi ha bize.
Ha o bana sokabiliyor, ben mi sokamıyorum?
Kardeşim çocuktur, çocuklar melektir, yapabilecek bir şey yok. Hadi.
Biz o çocuğuz o zaman.
<laughs> Ne alakası var? Videoda, videoda git. Ali abi koy şuralara.
Ben o çocuğuyum. Bu ne? Eyvallah.
Tatsız kral. Tadını kaçırdım değil mi?
Alakasız yerlere böyle bana sıkıyormuş gibi yapın. Ben de hepinizi vurayım. He, dağ taşı. Tabii adamlar var. Sen saklan, sen saklan, ben halledeceğim. Saklan, hiç çıkma. Gördüm, gördüm, gördüm. Biri düştü Kutar. Bir dakika. İki düştü. İki düştü Kutar. Sen şey yapma, bir dakika. Görüyorum, hepsini görüyorum. Hepsini birden vuracağım. Bir dakika Kutar. Bir dakika. Saklan abicim. Ne oluyor? O, başka bir adam geldi galiba. Lan, lan ne oluyor? <laughs> Dokun, dokun olmadı, dokun. Lan vuruyor. Lan hayır, o vurmuyor, başka adam var.
Başka adam gelmiş tek.
Basıyorum arkadaşlar on U C'ye. on U C, ben kendime güveniyorum. Sizin için basıyorum arkadaşlar. Let's go! Fearless. Nasıl lan? Nasıl? Saçmalıyorsun. Sadece ve sadece on U C bu çıktı mı? Bence bu işte bir iş var. Bak bak net söylüyorum ya. Böyle bir şey olamaz. P U B G Mobile bize bu kadar ucuza bir şey veremez kanka. Bak emin olun veremez. Kim o lan?
Can abi. Can abi. Can abi. Kalk abi, sandık geldi, aç. Onu açmamız lazım.
Ne sandığı lan?
Tesla gelmiş abi, Tesla.
Açtım oğlum ben onu.
Yok abi, rüya mı görüyorsun abi?
Oğlum valla tek atmadık mı lan ya?
Yok abi, kalk. Bak
Sana videoyu attım ben ya.
Yok abi yok.
Allah Allah ya, nasıl lan?
Kalk lan, işe gideceğim, kalk. Hadi üstüne giyin, salak salak bakma hadi.
Ha. Ha. Oğlum Victor Reis, Victor Reis. Ha kaçaman, izleyeceğim bu dansı. Bu dansı izleyeceksin, hayır kaçaman. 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 Ya Victor izleyeceksin bunu. Watch him. Arkadaşına info verme belanı. Ya yourself, yourself, yourself you idiot.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Böyle böyle savaşacaklar.
Ne ara iyisin diline konuşmaya başladın lan sen?
Abi editör burayı kesmezse sarı dolar yiyecek video. Düşün, düştü biri. <laughs> Öyle bir laftı bu yani. Bu laf sarı dolar yedirtir.
Allah'ım ne olur güzel bir silah versin. Allah'ım ne olur.
Deli. Aha biri geliyor, biri geliyor. Hayır hayır.
Ama ben seni ghostladığın için bir kere dövsem olur mu?
Abi döv.
Dövebilir miyim bir kere Alperen?
Döv abi, seve seve.
Tamam.
Döv abi, döv.
Ama duvardan duvara vururum ama.
Ağzına
Duvardan duvara vururum seni yani.
Vur abi vur, sıkıntı yok.
Yani fırlatırım böyle.
Saçlarımdan yere tut beni. Sü sürükle beni abi.
Lan oğlum saçma salak konuşma.
Ay, erkek ya.
Lan s**tir git. <laughs> Alperen bak abicim ben seni böyle tutarım. Yani duvardan duvara vururum anlamında da şu yani. Seni şöyle tutsam sırtından tişörtünden çekip duvara fırlatsam ne olur?
Fırlatmış olursun abi.
Adam haklı.
Pompa ki.
Hızlanma diyeyim Serkan. Buradan direkt yediye geçmesi yok mu?
Yok amına. Realistik olalım beyefendi.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Alındım gücendim.
Oğlum siz şanslısınız. Bir de ben basayım mı?
Abi bak sen de kendi şansın.
Bak ben basarım ama çıkarsa üçünüze de yumurta kırarım. Bak.
Tamam.
Hadi, hadi bakalım.
Niye böyle oldu ya?
Yap bakalım.
Bakkal amca, bakkal amca. Helva yapsana. Tamam abi. Başla başla.
Aptal mısın sen? Adam gibi bir şarkı söyle. Mesela şey, kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe kadir. Anladın mı mesela? Bu şekilde. Hmm. Bu şekilde. Beni alsalar, ipe koysalar, ipi alsalar, şafağa soksalar.
Hayır ya abi bug var ya. Ben oradan çıkmayacaktım ya.
Bug var abi ya.
Allah belanı versin.
Bas bas bir daha bir daha.
Sasuke ben bastıkça sen niye azıyorsun oğlum? Bas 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 bir daha bas.
Sasuke'nin hayatta en çok sevdiği şey ne biliyor musun?
Ne?
Ucu harcamayıp ucu harcayanları izleyip
Belli abi bak bak arkadan sürekli şöyle bir ses. Bas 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 abi bas. <laughs> Al bastım al.
Yakalayamadım.
Yakalayamadım. Başaramadım.
Sen
aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Çünkü
senin, çünkü senin inanılmaz bir gücün var.
İnanılmaz De var.
ve sevgin de var.
Öyle
sevgin de var.
Ve sevgin de var.
Bir bir git. Oha Ramazan dokuz yüzden iki bin dokuz yüz oldu.
üç defa bassak.
üç binden dokuz bin. on bin U C. Ramo!
Aha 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 aha.
Sonraki maç.
Arka P U B G Mobile Bak şimdi ben onu vuramıyorum. O beni vuruyor. Bunu bana İsviçreli P U B G Mobile adamları Çinlilerle beraber açıklasın abi.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu,
Ahlaksız adam.
Böyle bir setimin olmasını çok isterdim ya. Bu ne abi ya? Çok güzel. Bebek gibisin. Bebeğim gibisin gerçekten.
Biraz daha havalı bekliyorum.
Aslında şimdi böyle bir setim yok. <laughs> Keşke böyle bir setim olsa ya. Keşke bu seti alayım. O ne lan? Ne oluyor oğlum?
Demek set isten ha.
Bu dans.
Hakikaten, bu dans, o dans.
Bu, bu figürler. <laughs> Bu müzik. Ananı avradını.
Kanka şu gitsin ya yanımdan.
Hayat uzak dur benden.
Benim köpek adamın yerini işaretliyor ha. Oha! Burada işaret bir şey vardı köpek. Bu ne lan? Oğlum köpek sen bir harikasın ha. Gel lan. Kanka şu gitsin ya yanımdan.
Gitsin ya yanımdan.
Skopum kapalı, jiroskopum kapalı. Nasıl yere geldi?
O nasıl yere vurdu ya?
Jiroskop kapalı, jiroskop kapalı. Jiroskop kapalı. Ben oynayamıyorum. Ben, ben jiroskopu açıp oynamam lazım ya.